Merhaba arkadaşlar, uzaktan eğitim online sistemine tekrardan hoş geldiniz. Bugünkü konumuz arkadaşlar İslam tarihinden devam edeceğiz. 4 halife dönemi, bir diğer adıyla Cumhuriyet dönemi diyeceğiz arkadaşlar. Şimdi önceki yıllardan ÖSYM'nin sorduğu bir sınav sorusudur. Neden Cumhuriyet dönemi denilmiş? Burası önemlidir arkadaşlar. ÖSYM'nin sormuş olduğu bir sınav sorusu. Özellikle halifeler seçimle başa geldikleri için bunlara demokratik yönetim veya demokratik seçim anlayışından dolayı bu döneme Cumhuriyet dönemi de denilmiştir. Buna dikkat edelim arkadaşlar. Önceki yıllardan ÖSYM sorduğu bir sınav sorusudur. Dikkat edelim. Ne dedik arkadaşlar? Halifeler seçim ile başa geldikleri için bu döneme Cumhuriyet dönemi denilmiştir. Şimdi arkadaşlar 4 halife döneminde devlet nasıl yönetilmiştir? Teokratik bir yönetim anlayışıyla, teokratik rejim anlayışıyla ülke yönetilmiştir. Şimdi aranızda teokratik nedir hocam açıklayabilir misiniz diyen olabilir. Teokratik arkadaşlar kelime anlamı ülkeyi din ve din kurallarına göre yöneten bir rejim modelidir arkadaşlar. Biz buna ne diyoruz? Teokratik rejim modeli diyoruz. Daha çok din ve dine dayalı kurallar. Biliyorsunuz arkadaşlar İslam devletinde ülke din ve din kurallarına göre yönetilmiştir. Şimdi arkadaşlar 4 tane halife dönemi var arkadaşlar. Bunlar hangileri? Hazreti Ebubekir, Hazreti Ömer, Hazreti Osman ve Hazreti Ali. Bu 4 halife dikkatli bir şekilde çalışalım arkadaşlar. Çünkü ÖSYM soru sorabileceği bir kısımdır arkadaşlar. Önceki yıllarda da sormuş. Bu 4 halifenin sıralı bir şekilde hangisinde ve hangi şıkta doğru verilmiştir? Ona da dikkat edelim. Yine arkadaşlar özellikle din kültürü ve ahlak bilgisi kısmında da soru gelebilir. O yüzden buna da dikkat edin. Hem tarih kısmında hem de din kültürü kısmında soru gelebilir tarzda arkadaşlar. Dikkatli olalım. Ve arkadaşlar ilk halifemiz Hazreti Ebubekir. Hazreti Ebubekir döneminde devam edeceğiz. Bu dönemde arkadaşlar daha çok iç karışıklıklarla. Şimdi Hazreti Ebubekir arkadaşlar özellikle Hazreti Peygamber'in vefatından sonra, ülkede yaşanan iç karışıklıklarla mücadele etmeyle daha çok uğraşmıştır. Bunlar hangileri? Ridde olayları ve Yemame olayları, yani dinden dönenler, İslam dinini terk edip eski dinine geri dönenler, bir de Yalancı peygamberler, kendisini peygamber iddia eden kişilerle uğraşmıştır arkadaşlar. Hazreti Ebubekir daha çok ilk yılları devlet otoritesini korumaya yönelik yaşanan uğraşlardır arkadaşlar. Yine arkadaşlar dediğimiz gibi yalancı peygamberler ve dinden dönenler ile uğraşmıştır. Bu dönemde arkadaşlar fetihler fazla yoktur. Daha çok arkadaşlar iç karışıklıklarla uğraştığı için sadece Suriye'nin güneyi ve bazı Arap toprakları arkadaşlar, Arabistan Yarımadası'ndaki bazı Arap kabileleri tekrardan veya onların toprakları fethedilmiştir. Ve Hazreti Ebubekir döneminin arkadaşlar en önemli olayı arkadaşlar, en önemli olayı Kur'an-ı Kerim'in kitap haline getirilmesi. Arkadaşlar burası da önemli çünkü ÖSYM önceki yıllarda sorduğu bir sınav sorusudur. Kur'an-ı Kerim yapraklarının bir araya getirilmesindeki temel amaç ne? ÖSYM'nin sorduğu bir sınav sorusu. Yine arkadaşlar farklı yıllarda bir diğer sınav sorusundaki soru da şöyle. Kur'an-ı Kerim kitaplar yapraklarının bir araya getirilmesinde veya Kur'an-ı Kerim'in kitap haline getirilmesinde yaşanan bir olay nedir şeklinde soru gelmiş arkadaşlar. İkisinin de cevabını şöyle verelim. Kur'an-ı Kerim'in arkadaşlar kitap haline getirmesindeki temel amaç Kur'an'ın özünü korumaktır arkadaşlar. Özünü korumak, bozulmasını engellemektir. Yine arkadaşlar bildiğiniz gibi özellikle Hazreti Peygamber döneminde Kur'an-ı Kerim birleştirilmemişti. Yapraklar sayfeler halindeydi. Ve özellikle Kur'an'ı ezbere bilen bazı sahabeler yaşanan iç karışıklıklardaki mücadeleden dolayı hayatlarını kaybedince bu dönemde şöyle bir tartışma ortaya çıkıyor. Ama Kur'an'ı ezbere bilenler birçoğu hayatını kaybedince biz yeni veya olası karışıklıklara karşı neler yapabiliriz şeklinde bir tartışma çıkıyor bu dönemde, Hz. Ebubekir döneminde ve Kur'an-ı Kerim'in kitap haline getirmesi kararı alınıyor arkadaşlar. Burası önemli çünkü Hz. Ebubekir dönemindeki en önemli olaydır arkadaşlar. Ona dikkat edelim. Bir diğeri Hz. Ömer dönemi arkadaşlar. Hz. Ömer dönemi seçimle başa gelen ikinci halifemizdir arkadaşlar. Devlet teşkilatlanmasına arkadaşlar Hz. Ebubekir'den sonra Hz. Ömer daha çok arkadaşlar devlet teşkilatlanmasına önem vermiştir ve bu dönemde yaptığı faaliyetler Bir diyeceğiz arkadaşlar. Bunları böyle maddeler halinde işleyeceğiz. Divan kuruldu arkadaşlar. Divan bildiğiniz gibi arkadaşlar devlet işlerinin görüşüldüğü ve karara bağlandığı bir meclis, siyasi danışma organıdır arkadaşlar. Ve burada da temel amaç devlet işlerini daha koordineli bir şekilde yönetmek. İkinci bir diğer önemli olay ise ülke sınırlarının genişlemesiyle ülke illere ayrılmış ve her ilin başına bir vali, bir kadı ataması yapılmıştır arkadaşlar. Şimdi aranızda kadı nedir diyenler olabilir arkadaşlar. Kadı nedir hocam ben bilmiyorum, ilk defa duydum diyen olabilir. Kadı arkadaşlar hukuk işlerine bakan görevlidir. Yani günümüzdeki tabiriyle bugünkü hakim, savcı diyebiliriz arkadaşlar. Hukuk işlerinden sorumlu bir memur diyeceğiz arkadaşlar. Yine Hazreti Ömer döneminde devlet hazinesi daha da genişletilmiştir ve memur ataması, devlet hazinesinde memur ataması yapılmıştır. Ve en önemli olay arkadaşlar düzenli ordu kurulmuştur bu dönemde. Çünkü Hazreti Ömer'e kadar daha çok savaşa katılanlar gönüllülük esasına bağlıydılar. Ve Hazreti Ömer bu olayın önüne geçmek ve sınırları daha koordineli bir şekilde korumak, savaşları, fetihleri daha koordineli bir şekilde yürütmek için düzenli orduyu kurmuştur. Bir diğeri ise arkadaşlar avasım şehirler, askeri, lojistik, ikmal şehirlerdir arkadaşlar avasım. Bunlar da askeri şehirlerdir. Ona da dikkat edelim. Kelime anlamına da dikkat edelim. Sorularda bazen gelir. Ona dikkat edelim. Yine arkadaşlar bu dönemde yapılan fetihlere bakacak olursak Suriye, Filistin, Lübnan, Mısır, Kudüs, İran, Irak arkadaşlar bunlar Hazreti Ömer döneminde fethedilen yerlerdir. Mısır'ın fethiyle ilgili arkadaşlar ÖSYM daha önceden bir sınav sorusu sormuş. Buna da dikkat edelim. Mısır'ın fethiyle birlikte İslam devletinin sınırları Afrika kıtasına ulaşmıştır ve böylece İslam devletinin sınırları iki kıtaya ulaşmıştır. Asya ve Afrika kıtası arkadaşlar. Emevilerle birlikte 3 kıtaya ulaşacaktır ve Emeviler döneminde de Avrupa diyeceğiz arkadaşlar. İspanya'nın fethedilmesinden bahsedeceğiz. Yine arkadaşlar bu dönemde özellikle ne dedik? İran ve Irak Sasanilerle yapılan Nihavend Savaşı ile İran, Irak fethediliyor ve İslam devletinin sınırları Orta Asya'ya doğru genişleyecektir ve bunlar arkadaşlar İslam Devleti ile birlikte Türklerle komşu olacaklardır. Özellikle de Hazarlarla bu dönemde komşu olacaktır. Ve arkadaşlar Hazreti Ömer Bir mecusi tarafından arkadaşlar şehit edilecektir ve şehit edilen ilk halifedir diyeceğiz arkadaşlar. Şimdi Hazreti Ömer dönemi de arkadaşlar böyle. Bir diğer halifemize geçeceğiz. Üçüncü halifemiz Hazreti Osman dönemi diyeceğiz arkadaşlar. Hazreti Osman dönemi de arkadaşlar önemlidir. Çünkü bu dönemde özellikle İslam devletinde ilk çatırdamalar tabiri caizse şöyle diyeceğiz arkadaşlar. İlk arkadaşlar fikir ayrılıkları ortaya çıkacak. Bunun temel nedeni özellikle Hazreti Osman'ın devlet kademelerine daha çok Emevi ailesi, Ümeyye ailesinden olan kişileri önemli kademelere getirilmesi ve İslam devletinde fikir ayrılıkları ilk defa ortaya çıkacak ve bu tartışmalarda Hazreti Osman hayatını kaybedecektir. Şimdi Hazreti Osman dönemindeki önemli olaylara bakacak olursak arkadaşlar, Hazreti Osman döneminde en önemli bir diğer olay ise Kur'an-ı Kerim çoğaltılmıştır arkadaşlar. İllere gönderilmiştir. Hazreti Ebubekir kitap haline getirmişti. Hazreti Osman ise bunları daha da çoğaltacaktır. Yine arkadaşlar şuraya da dikkat edelim. Özellikle askeri alanda da bir çalışması vardır Hazreti Osman'ın. Ne gibi çalışması vardır? Askeri donanma kurulmuştur. Bu dönemde İslam Devleti'nin sınırları Akdeniz'e ulaşınca denizlerden gelebilecek bir saldırıyı engellemek için donanma kurulacak veya bazı adaları fethetmek için donanmaya ihtiyaç duyulacaktır ve bu dönemde kurulan donanmayla birlikte Kıbrıs adası arkadaşlar fethedilecek ve İslam Devleti artık denizlerde de üstünlüğünü sağlayacaktır. Yine bu dönemde sınırlar Kafkaslara ulaşınca arkadaşlar Hazreti Osman döneminde Hazar Türkleri ile savaşlar çıkacaktır. Belencer Savaşı, ancak bu savaşı Müslümanlar kaybedecektir arkadaşlar. Ve Hazreti Osman arkadaşlar çıkan bir tartışma sonucu hayatını kaybedince yerine Hazreti Ali geçecektir. O zaman 3 diyelim. Hazreti Osman dönemi. Arkadaşlar maddeler halinde yine yazacağız. Şöyle diyelim arkadaşlar, Hazreti Osman dönemi askeri faaliyetler Devam etmiştir. Ve sınırları, topraklarını şöyle diyeceğiz arkadaşlar. Bu dönemde Trablusgarp arkadaşlar, bir diğer adıyla Libya. Trablusgarp parantez içerisinde Libya diyeceğiz arkadaşlar. Trablusgarp fethedilmiştir. Yine bu dönemde Tunus fethedilmiştir arkadaşlar. Önemlidir arkadaşlar çünkü Afrika kıtasının kuzeyinde arkadaşlar fetihlerin devamı ve Akdeniz'de üstünlüğü sağlamak için önemlidir. Yine arkadaşlar şöyle diyeceğiz. Hazar Türkleri ile Belencer Savaşı yapılmıştır arkadaşlar. Belencer Savaşı yapılmış. Ancak savaşı Türkler kazanmıştır. Ancak savaşı Hazarlar kazanmıştır. Şimdi buradan sınav sorusu gelmiş arkadaşlar. Şurada nasıl bir yorum yapacağız? Özellikle ÖSYM'nin arkadaşlar önceki yıllarda defalarca sorduğu bir sınav sorusudur. Belencer Savaşı'nda Hazreti Osman veya Müslüman devleti yenilince İslam devletinin sınırlarının genişlemesini engellemişler ve İslamiyet'in yayılmasını da engellemişlerdir. Burada bu yorumu yapacağız. Şöyle diyelim arkadaşlar. İslamiyet'in Kafkaslara arkadaşlar yayılmasını engellemişlerdir. Evet, burası önemli arkadaşlar. ÖSYM önceki yıllardan sorduğu bir sınav sorusudur. İslamiyet'in Kafkaslara yayılmasını engelleyen devlet kimdir? Hazarlar. Belencer Savaşı'nda Müslümanlar yenilmesi ile ilgili nasıl yorum yapılabilir? İslamiyet'in yayılması engellenmiştir. Evet arkadaşlar, buna dikkat edelim. ÖSYM sorabileceği bir sınav sorusudur arkadaşlar. Dikkatli olalım arkadaşlar. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Bu dönemde daha neler yapılmıştır Hazreti Osman döneminde? Şöyle diyelim. Donanma kurulmuştur. Evet. Şöyle diyeceğiz. Denizlerde askeri üstünlük sağlamak için, evet, askeri üstünlük sağlamak için donanma kurulmuştur. Şöyle diyeceğiz. İlk fethedilen ada Kıbrıs Adası'dır.
Buna da dikkat edelim. Kıbrıs adası. Burası da önemlidir arkadaşlar. Dikkat edelim. Yine arkadaşlar en önemli olay Kur'an-ı Kerim çoğaltılmasıdır arkadaşlar. Şimdi buradan da bir soru gelmiş arkadaşlar. ÖSYM sorduğu bir sınav sorusudur. Kur'an-ı Kerim'in çoğaltılmasındaki temel amaç nedir? Veya Hazreti Osman'ın Kur'an-ı Kerim'i çoğaltması ne gibi sonuçlar doğurmuştur şeklinde bir sınav sorusu gelmiş arkadaşlar. Şimdi burada temel amaç ne? Önce onu açıklayalım. Temel amaç şudur arkadaşlar. Özellikle yeni fethedilen topraklarda İslamiyet'i yaymak için arkadaşlar Kur'an-ı Kerim'i göndermiş. Yani şunu diyecektir Hazreti Osman. İslamiyet'i yeni öğrenenler İslamiyet'i özünden öğrensinler. Yani kulaktan duyma laflarla değil, özünden öğrenmeleri için Kur'an-ı Kerim'i onlara göndermiştir. Yine arkadaşlar özellikle de bir diğer amacı da İslamiyet'i yaymaktır. O zaman şöyle diyelim. Temel amaç İslamiyet'i yaymak ve İslam inancını, İslam dinini seçenlerin dini özünden öğrenmelerini sağlamak. Öğrenmelerini sağlamak arkadaşlar. Evet. Önceki yıllardan arkadaşlar ÖSYM'nin sorduğu bir sınav sorusudur. Önemli bir yorumdur arkadaşlar. Onu da yazalım. Ve son arkadaşlar Hazreti Osman dönemi ile ilgili bir son cümlemizi de yazalım ve Hazreti Osman dönemini bitirelim. Şimdi şöyle dedik arkadaşlar. Not diyelim. İslam Devleti'nde, evet, İslam Devleti'nde ilk arkadaşlar ilk görüş ayrılıkları. Burası önemli arkadaşlar. Görüş ayrılıkları bu dönemde yaşanmıştır. Evet, bunun temel sebebini de yazdık arkadaşlar. Hazreti Osman'ın devlet kademelerine kendi akrabalarını getirmesi. Evet. Hazreti Osman'ın devlet kademelerine kendi akrabalarını getirmesi.
Evet. Evet arkadaşlar, Hazreti Osman döneminde böyle. Bir dahaki videomuzda Hazreti Ali dönemi ve Emeviler döneminden devam edeceğiz.